Nasıl yapacaksın onu?
Ha? Soyacağım şimdi.
Soyacağım lan, ne soyma, soyma.
Eşek çizgisi ya.
He.
Öyle değil.
Bu ne yani çelişki be anne.
Kalender.
Evet abi.
Bir kokla bakalım bunu neye kokuyor.
Rozeri. Biberiye var ya.
Coca-Cola la.
Kokuyorum.
Coca-Cola çiçeği deniliyor. Kola. Kokla.
Onu da anımsatıyor işte.
Ne?
O anımsatıyor.
Coca-Cola deniliyor lan buna.
Ha.
Kolaya kokuyor bu çiçek. Bak. İki tane şişe koy abi onlar. Çift.
Çıkıyor, doğru söylüyor. Bu şeyi atları buraya mı atıyoruz?
Bakalım bir taktiği var mı?
Mehmet abi. Atları oraya mı atıyoruz?
Buyur.
Atık şey, yemek atı güzel.
Ne bileyim abi, hepsini buraya at. Ben biyon var orada ama.
Tamam.
Teneke burada değil. Bitti mi o abi?
Hangisi?
Şu.
Bitti.
Tamamdır. Koyalım. Yumuşasın. Aha. Nasıl yıkanıyor bu tencere ha?
Ha? Lan oğlum. Daha ince doğra lan.
Niye ince? Kuru cacık değil mi?
Nein, daha ince.
Daha ince mi istiyor?
Daha ince, incecik olmalı o.
Oo, öyle mi diyor?
Ya.
Fark etmez.
Bu salatalı mı?
Sen pavyona gitmemişsin o zaman.
Pavyon mu burası?
Pavyonda dirili yaparlar.
Nein, nein, ben onu şeklini...
Yolunda öldürdün.
Veremezsin sen de bile. Veremezsin sen de bile. Nasıl olurum oğlum? Al gelin Ne Gaziantep yoluymuş be.
Bıçak var mı abi orada?
Vardır, vardır.
Şimdi al bunu böyle kes. Bunu böyle böyle.
Kesme ya. Onu soymayın. Ha.
Ya soy. Annem bana dedi.
Tamam.
Şöyle kes. Ucundan böyle değil. Ha. Ay çapraz bu. Ben artık yardım. Hani
Yar göğsün düğmeleme. Sıfat değil bunların hepsi. Hakikaten söylüyorum. Bak. Adam bir de öyle ya, yan yana dizmiş yazmış ki yani. Hangi yer olsa atar kendini sokağa düğmelemez anasını satayım. Tombul tombul memeler gibi. Can al gelin, Gaziantep yolunda öldürür beni.
Başka kitap var mı?
Ahmet Boğazköy gelecek mi kimse?
Ne diyorsun be?
Boğazköy.
O, o gelmezse buranın tadı olur mu?
Bilmiyorum ki.
Onun o çok selamı.
Boğazköy şey oldu iş yerinde.
Kaza geçirdi.
Kaza geçirdi.
Hayırdır?
Eliciği şişmiş, <laughs> incimiş.
Sen biliyor musun onu? Doktora gittim.
Ya.
Psikoloğa bana dedi ki kendini incitmişsin dedi. Onu biliyor musun siz?
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi? <laughs> Bana demiyor diyor senin tam psikolojinin şeyine etmişler. Demiyor ki ama incitmişsin kendini.
İncimiş, incinmişsin diyor. Salça ver abi. Nerede salça? Orada mı?
Hı?
Sarımsak.
Yoğurtla birlikte karıştırın.
Şey yapayım mı, ezeyim mi? Az önce mi? Nerede sarımsak?
Ha, sarımsak.
Böyle uyup kalktı.
Böyle koyup açtım. Aydın tebim gayrı. Yüreğime yara açtın. Gözün aydın sevin gayrı.
Nasıl yapalım? Bol sarımsaklı mı?
Hmm.
Hı?
Ne?
Bol sarımsaklı mı olsun?
Bol mu?
He, yoksa?
At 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 doldur, sorun yok. Yemekten sonra herkes uyumaya gidecek zaten. Tansiyon masyon çıkmayacak, <laughs> düşecek.
Beni.
Hmm. Ben buldum bir sevgili buldum, gözün aydın sevin. Bir sevgili buldum,
Böyle iyi mi abi yoksa?
Bu yeter mi sarımsak? Yoksa sarımsak yeter mi?
Hey. Yeter yeter.
Yoksa yani çok olmaz. Mesela sarımsak çokmuş.
Ya ne yaparsın?
Çay içiyoruz bundan.
Ne yaparsan yap. Zaten şey e, bir şikayet olacaktır. Yani sen bunu düzeltemezsin.
Nasıl sistem çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çatlamadı bir yerde.
Saat kaç abi?
Ne yapıyor o?
Yarı yarı yapacağım oradan orada.
Aha.
Çünkü kap sıkıntı.
Hepsini.
Sen yaptın mı iki kap?
Daha büyüğü olması lazım bunun.
Lazım olur mu sana? Tuzu neredeydi? Tuz neredeydi?
Ha.
Tuz tuz tuz.
Ha orada. Masada.
Lokum lokum.
Değişik bir tat değil mi? Hemen hemen farkına varıyorsun. Hemen.
Evet. Bu cacıki hazır. Yunanca cacıki, Türkçe kuru cacık.
Ne? Türkçe?
Cacıki.
Türkçe ne?
Türkçe cacık. Doğru değil mi? Türkçesi cacık, Yunanca cacıki.
Bizden aldığınız